DeepSeek denilen bir şirket, Çinli bir şirket.
Evet.
Söylediğine göre beş buçuk milyon dolar ya da altı milyon dolarlık bir yatırımla milyarlarca dolar yatırım yapan firmaların üzerinde bir e, yapay zeka geliştirdiğini söyledi.
Evet.
Ve kullandığı çipler de e, Nvidia'nın eski çipleri. Şimdi matematik olarak baktığınız zaman bu çiplerini topladığınız zaman bile ki eski çipler bunlar.
Evet.
beş buçuk milyon dolar ya yapar ya yapmaz ama son yatırım bu. Yani şirket kurulum yatırım değil, bu bir. İkincisi çok önemli bir şey var. Küçük bir detay var. Biraz yurt dışı piyasaları takip edenler bilirler. Şu anda teknoloji hisselerin bilanço dönemi.
Hı hı.
Ve bu şirketler fiyatı etkileyecek açıklamalar yapamıyorlar bu dönemlerde.
Hı.
Yani e, Amerikan S P K'sı, Security Exchange Commission ki S E C olarak biliyoruz kısaca, bunu engelliyor. E şimdi
Yani özellikle mi seçildi bu dönem?
evet, bence öyle.
Aa.
Bence öyle. Bence büyük manipülatif hareket var orada. E, hatta biliyorsunuz DeepSeek bir yatırım fonunun, bir hedge fonun e, iştiraki ya da e, onun yatırımı. Doğal olarak e, geçen hafta da ciddi bir para girişi vardı burada, özellikle Nasdaq tarafında dikkati çekmiştik zaten.
Evet.
Burada e, ciddi şekilde short pozisyon almış olabilirler. Yani önemli şekilde e, büyük manipülatif harekete bence dün e, tanık
Hmm.